Ses teli ameliyatı olacak olanların bilmesi gereken üç şey var. bir. Ameliyattan önce ses tellerinizi dinlendirmek ve ameliyata hazır bir şekilde ameliyata girmek çok önemli. Dinlendirmek için bir önceki gün sesinizi az kullanabilirsiniz. Sigara içiyorsanız mutlaka sigara içmeyi bırakın bir önceki gün ve reflü yapacak şeylerden kaçınmak ve uyuyarak, sağlıklı bir uyku alarak ameliyata girmek çok önemli. Sağlıklı bir dokuyu, daha sağlıklı bir dokuyu ameliyat etmek bizim için daha kolay. iki. Ameliyattan sonra ses tellerinizi en azından üç gün, tercihen beş ila yedi gün dinlendirmek istiyoruz. Çünkü biz ameliyat sırasında ses teline bir dikiş atmıyoruz, bir pansuman yapmıyoruz ve oranın iyileşmesi için biraz hareketsiz kalmaya ihtiyacı var. Bu da en fazla üç ila beş gün kadar. Bu süreye uymak, bu süre sırasında sesinizi öksürerek, bağırarak, konuşarak yormamak çok önemli. Üçüncüsü, ameliyattan sonra bu dinlenme süresinin hemen sonrasında muayeneden sonra eğer uygunsanız mutlaka ses terapisine başlamak gerekiyor. Ses terapisi en az sesinizi az kullandığınız, dinlendiğiniz bu dönem kadar önemli. Ses terapisiyle sesinizi yeniden sağlıklı kullanmaya hazırlamak gerekiyor. Bunların hepsine dikkat ederek daha sağlıklı bir ses teli ameliyatı olabilirsiniz. Unutmayın, ses teli ameliyatı sesinizi iyileştirmek için gerekli son çare olsa da bazen en iyi tedavi yöntemi olabiliyor. Unutmayın, sesiniz sizsiniz, sesiniz sizin imzanız, ona sahip çıkın.